Selamünaleyküm arkadaşlar. Kübra İBİŞŞ YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere yine çok farklı bir dağ modeli arasıyla geldim. Ben bunu havlu kenarında kullanacağım. Ee, sizler de mevlid örtülerinde, kreplerinizde, yazma aralarında, havlu kenarı aralarında dağ olarak kullanabilirsiniz. Tüm püf noktalarını da göstereceğim inşallah sizlere. Hep birlikte iğneniz, ipliğiniz hazırsa başlayalım. Ben azıcık yaptım. Her zaman ne yaparız arkadaşlar? Sağdan, yok, soldan sağa doğru yaparız değil mi? Ama bundaki en önemli püf nokta e, sağdan sola doğru yapacağız. Yani bu şekilde tamamlamış olacağız. Yani ben buradan başladım. Sonra arada dört tane zürafa bıraktım ve bunu yaptım. Şimdi diğerini sizinle beraber yapalım. Arada yine dört tane zürafa bırakıyorum ve beşinci olana düğümümü atıp küçük iki tane minik zürafa yapacağım. Sonrasında ipimi tekrar karşıya alıp üzerine üç tane zürafa yapacağım. Gözemelerin oldukça küçük olmasına dikkat etmemiz gerekiyor ki dağımız daha güzel ve gösterişli dursun. Büyük olduğu zaman çirkin bir görüntü olabilir. Tekrar karşıya geçiyorum. Toplam altı zürafa olana kadar baştan ve sondan artırma tekniğini kullanarak arkadaşlar bu şekilde yaprağımı tamamlayacağım. dört oldu. Şimdi beşinci beş zürafalı sıramızı yapmak için devam ediyorum. iki üç dört beş. Şimdi son sıramız için tekrar ipimizi başa geçirdim ve altıncı sırayı yapacağım.
Ve altı. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, buradaki yaprağımızın baş kısmındaki zürafaya gelerek düğüm atıp arada bir boşluk oluşturmak ve tekrar ara kısımdan geçerek ipimizi başa aldık. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi tekrar yaprağımızı yapmak için başlayacağım.
Bizi anlaması için onunla yeniden konuşacağım.
Yine tekrar iki zürafa yapacağım.
Mutlaka ve unuttuğunu zanneden davranışları yeniden hatırlayın.
Tekrar ipimi başa aldım. Şimdi üç zürafa, iki, üç. Şimdi tekrar başa aldım.
Nereye
dört zürafa olacak.
Böyle bir şey asla olmayacak.
O kadar cesur olmasaydın emin ol onu yaptım baba.
Korkmayın, onlarla mücadele edebiliriz.
Ve şimdi son sıramıza geçiyorum. Yine aynı şekilde baştan ve sondan artırarak son sıramızı tamamlayacağım. üç, dört, beş ve altı bitti. Şimdi aynı teknikle yine buradaki yaprağımızın baş zürafasına batıp arada çok boşluk olmayacak minik bir boşluk bırakacağım. Oldukça küçük yapmışım zürafayı. O yüzden iğnem biraz zor geçti. Evet. Minik bir zürafa e, aralık bıraktıktan sonra tekrar ipimi ara kısımdan geçirip yine aynı teknikle üzerine iki tane zürafa yapıp yaprağımızı aynı şekilde tamamlayacağım.
Yapmak zorundayız. Tüm Baldiyanın huzuru ve mutluluğu için.
Hayır, olamaz. Uzak durun. Ona ne olduğunu bilmiyorum. Önce kontrol etmeliyim.
Şimdi beş zürafalı olan sırama geçtim.
Bu sarsmış olmalı. Birazdan kendine gelir. Hadi gidelim. Bana ne oldu?
iki, üç,
Bir şeylerin değiştiğini hissediyorum.
dört,
Evet, hatırlıyorum.
beş ve son sıramıza geçiyorum.
Küçükleri sevgiyle yaklaşmak, adaletli olmak, çalışkan olmak, alçak gönüllü olmak,
Bu arada ipim de bitti. Aslında iyi oldu son yaprak.
güvenilir olmak, iyi yürekli olmak.
dört, beş
Ben, Erdem Evet, onları hatırlıyorum.
ve altı. Artık kesebiliriz ipimizi burada. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar üçüncü sıramı da tamamlamış oldum. Ee, neden soldan e, sağdan sola doğru yapıyoruz onu söyleyeyim size. E, çünkü arkadaşlar bakın burada bir buradaki yaprağımıza geçerken arada bir boşluk bırakıyoruz değil mi? O yüzden yaprağımızı buraya hiç düğüm atmadan, yani bu yaprağımı başlarken hiç düğüm atmadan ipimi devam ettirerek yapraklarımı çıkmış oluyorum. Aynı teknikle yine arada dört zürafa bırakıp tekrar buraya yaprağımızı başlayıp yani dördüncü sıramızı yapmış olacağım. Toplam beş, beş yapraklı bir e, dağımız bu. E, şimdi dördüncü sıramıza geçebiliriz. Ben dördüncü ve beşinci sıramızın yapraklarını da tamamladım. Son bir yaprağımız kaldı arkadaşlar. Bakın üç taneyi beraber yapmıştık. Dördüncüyü yaptım. Beşinciyi yapıyorum ve son yaprağımızda sıra. Son yaprağımızı da birlikte yaptıktan sonra artık dağımızı tamamlamış olacağım. Tekrar üzerine iki tane minik zürafa yapıyoruz. Tekrar karşıya geçip şimdi üç,
Onu takip edelim o zaman. Evet, alıntılarımıza yiyecek bir şeyler götürmeni istiyorum. Ama geliyor yeni sadece ona katılacağıma dair söz vermiş. Acelesi yok. Kızların basın onları biraz bekleyecek zaten. Aa, peki o zaman.
beşinci beşli zürafa olan sıramıza geçtik.
Bunu ben götüreyim.
Bakın sizlere bir püf nokta daha göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki ipimiz çok az kaldı ve ipimizin en uç kısmına bir tane düğüm atıp bu şekilde ipimizi ziyan olmasını engelleyerek ipimizi kullanabiliriz.
Dur bakalım.
Ben her zaman bu şekilde kullanırım. İpim çok az kalana kadar. Ve son sıramız.
Kazanmamı beklemiyorsundur herhalde.
Evet, bitmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi dağımızı tamamlamış oldum.
Açar mısın?
Ee, arkadaşlar, yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Ee, hepinizin desteğini bekliyorum. Ee, gerçekten video çekerken zorlanıyorum. İster istemez zamanımı alıyor. Sizler için uğraşıyorum. Sizlerden de e, desteklerinizi bekliyorum. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.